Şimdi bir diğer iz olan Hasan Boğuldu'yu dinleyelim. Kaz Dağları'nda yaşayan Hasan babasını kaybetmiş ama ondan kalan mesleği sürdüren, annesiyle yaşayan, ekip biçip elde ettiği ürünleri her çarşamba kurulan pazarda satan bir ova çocuğudur. Hasan'ı efsaneleştiren aşkı ise tam da bu pazarda karşısına çıkmıştır. Dillere destan güzelliğiyle her göreni kendine aşık edebilecek biri olan Emine, Hasan'ı da görür görmez kendisine aşık etmiştir. Hasan ile Emine birbirini severler ve Hasan Emine'yi istetir. Fakat Emine'nin ailesi bu evlilik fikrinden pek de hoşnut olmazlar. Zira Hasan ovalıdır, kızları ise obalı. Ovalı Hasan'ın yörük obası hayat şartlarına dayanamayacağını düşünürler ve Hasan'ı töre gereği bir imtihana tabi tutmaya karar verirler. Hasan'ın Emine ile evlenebilmesi için kırk okkalık bir tuz çuvalını ovadan obaya kadar sırtında çıkarması gerekmektedir. Emine önde, Hasan arkada bir halde ovadan sırtında tuz çuvalıyla yola koyulan Hasan yaklaşık beş altı kilometre sonra dizlerinin bağının çözüldüğünü hissetmeye başlar. Zira nazik yetişmiş bedeni bu yüke dayanamamaktadır. Bu işi başaramayacağını anlayan Hasan, Emine'ye başka diyarlara kaçmayı ve orada evlenmeyi teklif eder. Emine bunu kabul etmez, devam etmesini ister. O, erkeğinin başaracağına ve köye başları dik halde varacaklarına inanmıştır bir kere. Yalvarışlarına kulak asmayan Emine'nin arkasında çabalayan Hasan, terleyen sırtına nüfuz eden tuzun da yakıcı etkisiyle artık dayanamaz hale gelir ve bir göletin buz gibi sularında sessizce yuvarlanır ve boğulur. Bunu fark etmeden köye kadar çıkan Emine, arkasında Hasan'ın olmadığını görünce deliye döner ve Hasan'ı aramaya başlar. Fakat bulamaz. En sonunda Hasan'ın boğulduğu gölete gelince Hasan'a hediye etmiş olduğu yazmanın göletin suları üstünde usul usul yüzmekte olduğunu görür. Bu acıya dayanamayan Emine de göletin üstündeki yazma ile kendini göletin yanındaki ulu bir çınara asar. O günden sonra dalları gölete uzanan bu çınara Emine Çınarı, gölete de Hasan Boğuldu Göleti denmeye başlanır. Bu da çok güzel bir hikaye. Göçerlikten yerleşik hayata geçmeye başlamış Türklerin kaygılarını bize açıkça anlatıyor. Ve bunu çok dramatik bir şekilde vermiş. Bu hikaye büyük ihtimal gerçek bile olabilir. Fakat bize ulaşan tarafı bu. Hikayede tuz taşınması ve tuzun suya düşmesi çok sıkça karşılaştığımız bir mittir. Umutları suya düşmek, bakın çok benzerdir bunlar. Çok sık kullanılan bir mittir. Tuz taşınıp tuzun suya düşüp erimesi, boşa çabalamak tarzı bir anlamı var. Hayal kırıklığını ifade ediyor. Ve dikkat ederseniz yörük insanın tutuculuğunu da kendini korumaya alma ve şehri yadsıması, işte şehirliden damat mı olurmuş, o göçer hayata dayanamaz demesi aslında Türklerin yerleşik hayata geçmesini